Hepinize selam beylerim. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün uzun zamandan sonra sizin için ne çekiyorum? Ne çekiyordum ben? Ha, Toca Life mağazası çekiyorum. <laughs> Bir an unuttum. Pardon. Evet. Ve bugün sadece bir şey alacağım. Onun nedeni de söyleyeyim. Acayip pahalı. <laughs> Yani acayip pahalı diyemem ama yani pahalı biraz. Alacağım şey de şeker pembe vazgeçilmezleri. Şimdi ee, evet ben büyük ihtimalle bir milyon yıl geç kaldım. <laughs> Bunun videosunu çekmek için. Ama olsun. Yine de. Şimdi şu evin tatlılığı, şu eşyaların tatlılığı, şu giysilerin mükemmelliliği beni benden aldı. O yüzden bunu alıyoruz şimdi. Ben alayım. Siz iki dakika bekleyin. Yani bir saniye falan. Kapanmamış. Evet, aldım. <clears throat> Evet, bu Baby Monster'ın hangi şarkısı hatırlamıyorum. <laughs> Öyle bir tane şarkısı. <clears throat> Ehem. İlk önce ben de ilk önce binaya bakalım. Şuraya okay, çok alakasız bir yer olsun. Tabletim kasıyor, tabletim kasıyor. İlk önce alt kata gidelim. Bu yeni bekleme şeyleri de çok tatlı yalnız. O e, görmezden gel. <laughs> Evet, sesim biraz değişik geliyorsa özür dilerim. Öyle yani. Bu arada bugün beni çok mutlu eden bir şey oldu. Siz de diyeceksiniz buna mı mutlu oldun ya? Ama bu benim için... Oha, bu ne? Huu! Evet. Ay. <laughs> Bakalım. Oha, çok tatlı. Şuraya bak. Acaba Jessica'nın yeni evini buraya mı, burası mı yapsam lan? Mantıklı olabilir aslında. Çünkü çok tatlı. Neyse. E, mutlu eden olaydan bahsediyordum ki sesim gitti. <clears throat> Bir saniye su içeyim.
Eh, evet. Devam edelim. <coughs> Lan sesim geri gel. <coughs> Evet, hasta falan da değilim yani. Öyle şey yapmayın da hasta değilim ama sesim gidiyor. Aa, çok tatlı. Dur, bu ne? Bunu yaparsak ne oluyor? <clears throat> Oha! Oha! Çok iyi lan. Aa, çok tatlı. Oha, şu kurdele de sen de <gasps> kiraz. Oha, çok güzel. <clears throat> Şimdi ee, eşyalara bakalım. <laughs> Ya çok tatlı yatak. <gasps> Çok güzel. Oha, bu da çok güzel. Aa, çok güzeller. <clears throat> Ya şu tablonun ne kadar tatlı. Oha, hayır, bu tablonun ne kadar tatlı durduğuna bakın. Çok güzel. Ama bu yani çok tatlı. Biraz fa... Oha! Ay, o, o ses neydi lan? Aa, gül var üstünde. Ya <gasps> kirazlıya bakın, çok güzel. Dolaplara da bakalım. Ya. Oha, bu ne? Bu ne lan? Ya! Mini dolap çok tatlı. <laughs> Acayip tatlı. Ya çok iyi. Evet, bugün <clears throat> evet, sesim. Sesim, sesim, sesim. Na, na, na. Bu da mı buradan gelmiş? Allah. Evet, pembe bir tuvalet tabii ki de. Klozet mi deniyor? Evet. Evet. Türk'üm ama Türk değilim. Ya ama bu çok tatlı ya. <laughs> Çok güzel. O yok, bunlar yeni değil sanırım. Yok. Ya çok tatlı. Aa, çok iyi. Aa, dur, ben size hala beni mutlu, oda, mutlu eden olayı söylemeyi unuttum. Evet. E, şuralara bakarken ya ama çok güzel. Evet e, dur. Konuyu kaydırmayacağım ama kaydırmak zorundayım. Bunlar ne? Bunlar çok tatlı. Oha! Şey var. Oklava. <laughs> Oha! Oha! Pastacı kremisi. Çok iyi, bu ne? Bu ne lan? <clears throat> Ya cupcake. Oha. Vallahi bile oha çüş yuh oha.
Evet, o çüşü Ohan nereden geldiğini biliyorsunuzdur artık. Sor. Evet. <clears throat> Beni çok mutlu ola, eden olay ise şimdi duymuşsunuzdur, Rafadan Tayfa diye bir tane çizgi film var. Rafadan Tayfa benim en sevdiğim çizgi film. Mükemmel bir çizgi film. İzlemeyen varsa hemen gitsin izlesin. YouTube'da da var zaten. T R T Çocuk'ta da var. Ama T R T... Neyse, T R T Çocuk'ta da var. <clears throat> Aslında bilmeyen yoktur ya. T R T Çocuk'u izliyorsanız ki sesim yine gitti. <clears throat> Ve beşinci sinema ç- filmi çıkmıştı. Kapadokya. Ve o burada sinemaya gelmiş. Net gidiyorum. Buna gitmezsem ölürüm. Aslında bir, bir önceki yani Hayrimatör'e gitmemiştim. Ama ondan önce hepsine gittim. Birinci filmi sanırım şeydi, Göbekli Tepe'ydi. Sonra uzaylı böyle bir şeyler vardı. Ee, neyse bayağı bir şey. Onlara gittim ama dördüncü filmine gitmedim. Onu da izleyeceğim. Bir yerden, bir şekilde. Ee, aynı zamanda Kapadokya'yı da izlemem lazım. İzleyeceğim de. İzlemeden olmaz. Ve o sırada şu milkshake. Şu, ben çilekli süt çok severim. Çilekli sütün tatlılığına bak. Ya. Ya şu ta pasta. Aa, bu Queen'in, yok bu Queen'in en son gösterdiği tatlı değil. En son Queen'in gösterdiği <gasps> baklava var. Lan baklava var. Oha, baklava var. Ben en son ne zaman baklava yemiştim? En son bayramda yemiştim. Bayram ne zamandı? Pazar günüydü. Evet, en son altı gün önce yemiştim baklava. Oha. Evet, dur, bu Queen'in bir önceki şeyindeki pastasıydı. Doğum günündeki. Ya bunlar çok ünlüydü. Daha hala. Evet. <clears throat> Hala denemedim ama. Aa, ekler. Oha, jöle. Ben jöle çok severim. Oha, çok tatlı, sallanıyor. <laughs> Oo, şu pastanın görkemliliğine bakın. Oo, tek bir dilimi mükemmel küçük. <laughs> Bu lokum mu, ne bu? Peynir mi yoksa? Anlamadım. Anlamadım gitti. <clears throat> Masalara da bakalım. Şu masa çok güzel. La la la, o masa değil ki. <laughs> Evet. <laughs> Bunlar da iyiymiş. Buraya hiçbir şey gelmemiş. Nasıl? Ya şu kristalleri. Çok süslü püslü. Dur, buna zaten gelmiş. Ya! Çok tatlı. Üstünde şey var. Allah'ım çok tatlı.
Ama bu beni benden aldı ya. Gül buket çok tatlı. Vazonun üstünde çok tatlı. Buraya bir şey gelmemiştir ki diyordum, gelmiş. Aa, çok tatlı. Bu da fiyonk. Ben fiyonk'u da çok tatlı buluyorum. Ya ama ya kalbim çok tatlı. Acayip tatlı. Acaba ben bu bölümde ne kadar tatlı dedim? Bu bölümde. Evet, bu bölüm zaten. Bu kesinlikle video değil, bu bölüm. Evet, sanki dizi çekiyoruz da bu e, yüzüncü bölüm. <laughs> Telefon, wow, ne ilginç. Aa, logo. Mükemmel. Aa, dur, hangi müzik çalıyor? Şeyi fullleyemedim. Tamam, fulllemek biraz abartı oldu. Benim en sevdiğim bu. A, B, C, Ç, D, E, L. Lan A, B, C, Ç, D, E, L, M mi geliyor? Bu ne biçim Türkçe? Ben Türkçeyi var... <laughs> Dur, alfabeyi unutmuş muyum diye bakalım. <clears throat> A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H, I, I, J, K, L, M, N, O, Ö, V, Y, S, Ş, T, U, Ü, V, Y, Z. Unutmamışım seni. Güzel. Şunun sesini kısabilir miyiz? Mi kısamayız? Buraya bir şey gelmemiş. Buraya bir şey gelmiş. Buraya bir şey gelmiş. Bakalım bu ne? Ua! Donut tarifi. Ua! Ne olduğunu bilmediğim şeyin tarifi. Ua! Bu kadar mı? Aç. Bu ne? Oha! Bir çöp nasıl en güzel olabilir? Dırırırım. Bir çöp nasıl güzel olabilir? Dırırırım. En güzel olabilir ne demek ya? <clears throat> Buraya bir şey gelmemiş. Oha. Buraya bir şey gelmemiş. Nasıl? Oha, bu ne? Lokum mu bu ne lan? Aa, dondurma. Lan lok. O sırada bunu os... Lan tatlının adı neydi? Ha, Osmanlı macunu sanan ben. Bunu ilk görüşte ben nasıl Osmanlı macunu sandım lan? Bunu nasıl Osmanlı macunu sanarsın yani? Bir insan bunu nasıl Osmanlı macunu sanabilir ki? Ben sandım. O zaman ben uzaylıyım. <laughs> Oha, çok tatlı sanıca bakın. Evet, ben insan değilim <laughs> o zaman. <clears throat> Bu aralar en çok dinlediğim şarkıyı söyleyeyim mi size? <clears throat> Eat Like a Enhypen. Ben bu, bu aralar çok fazla Enhypen'ı dinliyorum. Çok güzel bence. Şarkıları mükemmel. Oha, şuna bak. <laughs> Çok iyi. Ve şu an o zamanlar en çok dinlediğim şarkısı da Polaroid. Dur. Pa Polaroid Love. Hep bunun nasıl söyleneceğini karıştırıyorum. It, şöyle <clears throat> It's like a Polaroid love. Burada ben Still With You ezberlemeye çalışıyorum. Jungkook'un solosu. Bu arada Jungkook'un soloları çok iyi lan. Evet, şimdi fark ettim. Mükemmel. <laughs> Evet. O zaman video bu kadar. Wow! on ikinci dakikada yok. on iki dakikamız. on üçüncü dakikada az sonra olacak. Videoyu bitireceğim. Tam on üçte bitirmeyeceğim ama. Neden? Öyle canım istedim. <laughs> Evet. Ee, bu arada ne tarz video, mesela istediğiniz bir video varsa aşağıya yazabilirsiniz. Çünkü video fikrine ihtiyacım var. İhtiyacım var. İhtiyacım var. Öyle. <laughs> O zaman başka söyleyeceğim bir şey hmm. yok sanırım. Bakayım var mı? Bu ara ha dur. Başka söyleyeceğim bir şey var. Şimdi ben eskiden Harry Potter'ın bir filmini izlemiştim. Ama şimdi unuttum gitti yani. O kadar eskiden demek istiyorum. Ve sonra bir baktım Ruby bana Harry Potter Harry Potter diye çıka geldi. Kitabını okumuş. Diyor ki Harry Potter Harry Potter. <laughs> Sen de okuyacaksın. Valla okumasam beni öldürürdü, o yüzden ben de başladım. Birinci kitaptayım hala ama bitirmeme bayağı az kaldı diyebilirim. Evet öyle. Bu arada bayağı güzelmiş. <laughs> İşte öyle. Yorum bırakmayı unutmayın. Unutmayın. Sizi çok seviyorum. Öpüyorum. Başka e, kanalımı sevdiyseniz abone olabilirsiniz. Ve videomu sevdiyseniz de like atabilirsiniz. O zaman bye bye.